Maalesef ki. Tolga yok Roxy. Ben yardımcı olayım. Sevilecek bir yanı yok ki abi ya. Hani böyle bir seni farklı kılan bir şey yok. Madem zombi yapıyorsun bir yetenek koy yani böyle ya hızlı koşsun ya da ne bileyim ısırsın, can çeksin. Yumruk gidiyorsun, yumruk atarak adam öldürmeye çalışıyor yani tek şeyi o. Yani hiçbir ne bileyim ya, acayip saçma geldi. Onu biz bunda da yaparız abi. Özel oyun oluştur abi. Yumruk yap sadece. Yumrukla vurmayı. Aynısı işte, al sana zombi modu zaten. Bir farkı yok. Ay seviye üç kask mı o? Ay. Niye ya? Niye böyle güzel şeyler hep bana denk geliyor, size gelsin ya? Ben istemiyorum ya. Oo.
E,
Moşiron. Kim geldi lan? Oha korktum lan Gökhan.
<laughs> Niye korkuyorsun?
Öyle bir koşarak geldin ki vallahi korktum. Çok korktum.
Benim muhtemelen etrafımı sardılar burada.
Teslim ol, etrafın sarılı. Kaldır ellerine bak. Falan. Sen niye hep böyle aykırı farklı yerlere iniyorsun ya? Gelsene şurada yanımıza. Güzel güzel şurada el ele tutuşup çimenlerde loot yapalım. Uğur, teşekkür ederim kardeşim, hoş geldin. Oyunu kaça aldım? Oyunu Steam'den altmış dokuz T L'ye aldık. Bana Steam'den nasıl ulaşırsın? Altta link var, Steam linki. Önce oradan ekleyip sonra ulaşabiliyorsun işte normal bir şekilde.
<laughs>
Hele nogler, nogler, nogler. Hele nogler, nogler, nogler. Sadık beni niye trollüyorsun ya? Bırakın o troll kavramı böyle oynadığımız oyunlardaki karşılaştığımız trollerde kalsın ya. Mesela Witcher. Witcher'daki troller. Ne güzeldi onlar ya. Bırakın orada kalsın troller abi. Siz niye troll olma derdindesiniz böyle ya? Troller bir kere çirkin yaratıklar arkadaşlar. Özenmeyin trollere. Siz gençsiniz, yakışıklı adamlarsınız. Yapmayın böyle.
Allah'ım seviye üç yelek ya. Bir de çanta ver. Kardeş.
Oh Musa abi.
Oh ne oldu be?
Sana diyorum.
Niye be?
İlginç, bu adamlar beni saldılar, ben gidiyorum.
Gel gel.
Şansını diyorum. üç level kask, üç level yelek.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Aa, adam evin çatısında.
Gel gel görün, görünmeden gel.
Aha öldün mü?
Aa, bu adamı indirmezsem benim gözüm açık gider ama.
Allah'ım susturucu mu o? Ama
Gözün kapanmasın da.
ah.
Ne oldu abi? Susturucu mı buldun?
Yok ya.
Ben buldum da hafif makineliğe buldum.
Aa, o da güzel Hamza. O da güzel. Onu bulamayan da var Hamza. Değil mi?
<laughs>
Ham Oğlum Gökhan ne ara gittin sen oraya la?
Hızlıyım abi.
Oha. Ya bir S K S bulsak da oynasak ya. Vallahi özledik ha.
Yalnız bu S K S K doksan sekiz falan filan.
Aleykümselam bravo. Aleykümselam arkadaşlar, kaçırdıklarım varsa hepiniz hoş geldiniz. Şunu takalım.
Boğaz buldum abi, ben onu almaya gidiyorum.
O zaman sen öyle yap Hamza.
Hamza ses çıkartma, şimdi bana doğru gelebilirler. Al, bir iki tanesini indireceğim.
İndireceksin. Hadi inç. Ya kafaları yiyeceğim ya. Selam Yusuf. otuz gigabayt oyunu internetine bağlı yani, internetin nasıl bilemiyorum.
Musa abi.
Ha?
Şey iki level yelek var mı oralarda?
Ne? Vallahi yok. Amca. Karşılaşmadım hiç. Bir var da. Bir buldum da. Ya biliyorlar şurada şey yaptığımı var ya, bağıra bağıra konuşuyorlar ya içeride.
Kaan abi.
He abi.
Eyvallah Yusuf'cum, teşekkür ederim kardeşim. Hele ne olur, ne olur, ne olur.
Ayıp ha Musa abi, gelmişsin benim yerimi tutuyorsun.
Yavaşsın abi, ne yapayım, ben orayı lootladım geldim. Bekleyeyim mi?
E zaten gelene kadar zaten.
Oturayım. Ben tamam. Lan bitmiş zaten, bir şey kalmamış ki. Hadi gidelim. Safe Kaan'daymış ama Kaan'ı da yar etmediler ya.
O gelse gelirdi işte.
İşte gelmiyor abi, ne yapayım? İki adam vuracak. Vurmak için bizi satıyor ya. Oralarda kalıyor.
Anam havadayken bindim arabaya.
elli megabitle otuz gigabayt bir buçuk saat falan ya da iki saat falan sürer. iki saat sanırım. Öyle bir şey sürer.
Nereye gidiyorsun Hamza? Adamların üstüne doğru gidiyorsun ha.
Nereden gideyim? Havadan mı gideyim? Var önümde.
Veli abi daha ikinci oyun ya. Birincilik yok şu an için. Kaan'ı koruyabilirsek birinci olacağız ama.
Şey adam olsa
Teşekkür ederim Yusuf.
girelim mi buralara?
Buradan da Mardin'e selamlar.
Direkt git bitene git ya.
Milite ya.
Hmm.
Direkt kapışalım diyor yani, gidelim.
Aha yolda adam. Aa, durun eziyorum. Allahu Akbar.
O neydi lan öyle?
<laughs>
Adam işte. A F K kalmış.
Ezerler.
Ya da internet bağlantısı kopmuş.
Arkadaş. Ha hayır, arkadaşlar ölmüş abi, galiba lobiye dönmüşler. Çünkü direkt öldü.
Hamit. Selam, hoş geldin. Kerim selam. Hoş geldiniz.
Military gidiyoruz da ölmeyelim.
Kal kal burada kal Hamza. Sağa çek. Yapacak bir şey yok ya.
Hele noğler. Noğler noğler.
Ne oluyor, ne oluyor ne? E, Red Dot abi.
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu?
Sıkıştırdı beni ya.
Yok öyle gelip de büyüğünden şey çalmak. Araba geldi lan.
Araba geliyor.
Araba araba.
Durdum burada.
Durmadı.
Önümdeler ya. Çıksınlar, sıkacağım.
Sıcak gibi.
Oy. Üçlü var.
Düşürdüm tekini. Göt deliğinden vururum vallahi. Affetmem. Orada durdular abi.
Durdu abi araba.
Dursunlar abi.
Nerede dudak? Çukur, çukurda mı?
Aynen iki yüz seksen beş üç yüz arası durdular.
Kaan yiye yiye bizi izliyor ya böyle. Film izler gibi.
Amacım oydu zaten.
O kadar güzel oynuyorum ki.
Seni izliyorum.
Lan kır şu camı!
Abi ne dürbün var ne şey var.
Lan kır! At evladım at, elimde patlayacak. Allah belanı versin seni, atacağım bombanın. Yok adamları göremiyorum abi. Adamlar yattı herhalde, bilmiyorum. Ya da bana rushlıyor olabilirler.
Çukura attılar galiba, çukura.
Sana rushlayamazlar, ben çünkü evin dibindeyim yani. Gözetleyebilirim burayı.
Vallahi bilemiyorum.
Arkadan gelirlerse ona bilemeyeceğim.
Tavan var ama yine de alayım. Nasıl vurdum, nasıl düşürdüm ama arabadaki adamı gördün mü Kaan?
Gördüm.
Helal de neredeler?
Öldü mü abi o adam?
Fe Feyzal.
Öldü mü, kaldırdılar mı?
İncir kobra gibi.
Öldü oğlum, ne kaldırması. Onu ancak...
Aa bak adam önünde.
Ah gördüm.
Sağdaki ağacın orada.
Gördüm. Sağdaki ağaç değil la. O değil. Ben o...
Aa bak orada oğlum.
Nerede ya?
Onlar başka... Oha üç kere vurdum. Düş artık lan.
Düştü düştü. Bak karşıda.
Nerede anasını satayım ya? Ben niye görmüyorum ya?
Abi Northwest üç yüz.
Onlar senin düşürdün.
üç yüz Northwest'teler.
Bakayım senin oyununa. Dur.
Arabayı aldılar.
Oğlum sağ, sen göremezsin. Yukarı çıkman lazım Gökhan. Sağdalar. Sağdaki ağaçların oradalar bak. North'un orada. North.
E buradaki adam, buradaki adamlar ne oldu?
Teki gitti. Onlar kaçtı işte, onlara sıkıyorlar.
Onlar bunlarla kapışıyor işte. Bak orada görüyor musun? Ha önündeler.
Aynen aynen aynen.
Soldaki ağacın dibinde kalksın.
Aa ezdi lan. Ezdi vallahi ezdi.
Soldaki ağacın dibinde abim.
Ben adamı vurmaya çalışıyorum.
Görüyor musun? Sağında sağında. Bak görüyor musun? Önünde tam e, West'in oradaki ağacın dibinde.
Patlayacak araba.
O, gördüm onları ya.
Aldım.
Gördüm de adamsın Hamza.
Öldü abi hepsi.
Helal.
Allah belanı versin adam gibi. İnsan gibi bir loot yapamamış ki.
Hani oğlum West'in oradaki ağaç? Nerede adam dediğin adam? Var mı yaşayan?
Öldüler
Yaşayan oğlum ayrı grup vardı.
Bakıyorum.
İki ayrı grup vardı. O yüzden diyorum ya.
abi. Abi bir tane grup arabayla adamları ezmeye çalıştı.
Orayı lootladı lootladı.
O arabadakini patlatıp öldürdük. Zaten birini de ezdi zaten.
Hamza'ya baksana yam yam gibi koşmuş direkt.
Adam nasıl gitmiş harbiden lan?
Ay ben onları arkalamaya gelmiştim.
<laughs>
Hazır
Orada kaç tane adam, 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 adam öldü orada?
Ferdi Kaya, aleykümselam, hoş geldin.
üç.
Yanında üç tane şey mi var?
Hayır, yanımda iki tane, biraz daha ileride üçüncüsü geliyor. Yavaş yavaş yükleniyor.
Anladım.
Bana mermi lazım gençler. Bilmiyorum.
Anladım abi.
Hangi mermi abi?
Hepsinden.
yedi altmış iki vardı ilk lootladığım adamda. Yani yerde var.
Şurada bir kill daha vardı benim aldığım, ha burada. Şunu lootlamam lazım.
Ben de burada araç patlattım da. Nerede onun?
Geldim ben. Arkandayım Hamza, ben de geldim arkandayım. Kaç şey var orada?
Bir bir. Burada bir var.
Nasıl lan koca arabadan bir kişi mi?
Evet. Aynen öyle oldu.
Zaten adam da loot yapmamış. Öyle arabayla ezmeye çalışıyor.
Şey var.
Sniper, sniper olan var mı?
Yok.
Sniper ver bana Hamza, ben şey yapacağım ya.
Hayır. İşte olan varsa yeter.
Adamda iki tane M on altı şey var ya. Allah'ım ne yapacaksın iki tane birden silah.
Bu adamda, bu adamda da iki tane M dört yüz on altı vardı. Uzatılmış şarjör yok mu ya? A R için.
Yok, bana da lazım.
Taarruz tüfekleri.
Bana da lazım ya.
İyi herkese lazım.
Neyse hadi.
Ben de yokum ama bana da lazım.
<laughs> iki x isteyen var mı?
Alırım ben.
Burada bayağı <laughs> yedi altmış iki var burada.
Gençler, bu bilgisayar isteyen arkadaşlar, stoklarda bulamayan arkadaşlar, bakın şöyle söyleyeyim, bu bin sekiz yüz liralık G kırk beş altmış sekiz gigabayt RAM ve bin elli Ti'nin bulunduğu sistemden hiçbir yerde kalmamış. Yani bu neydi o sitenin adı? İtopya'da yok.
Öleceğiz abi.
Teknobiyotik'te yok. Dün araştırdım biraz. Sinerji diye bir site var. Sinerji diye bir sitede aynı sistem gene bin dokuz yüz iki bin lira ci-, civarı satılıyor. Yani çok isteyenler orada stokta vardı sanırım. Yani satın al yazıyordu. Oraya gidip bakabilir. Sinerjiden de alışveriş yapan arkadaşlar güvenli diyorlar ama bilmiyorum.
Neyse.
Araştırın, onlardan alın. O sistemden isteyenler, yani iki bin liralık sistem isteyenler. Sinerji nokta com.
Abi solumuzda adam koşuyor.
Nerede Hamza?
East. East'te koşuyordu.
Ee, sonra ne oldu?
Galiba yattı. Galiba yattı. Samanların içindeydi.
Gördü o zaman.
Muhtemelen gördü aynen.
Aa burada geliyor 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 size doğru geliyor. Bir dakika.
Dur ben şu evin üstüne bir çıkayım da bakayım ona.
Aa, hemen Gökhan'ın önünde. Çalılıkların içinde.
Hani? Hangisinde?
Vurdum bir, vurdum bir iki kere vurdum ya.
Şu geri, geri Aa, bak orada oradaki çalılıkların içerisinde birinde.
Göremiyorum.
Düşürdüm. O bir de bir o adamın arkasında bir yerde mantar var ya, oradan mermi yedim.
Benim vurduğum adamı mı düşürdün sen?
Aynen. Mantarda galiba adam var. Oradan bir yerden mermi yedim abi.
Mantar nerede oğlum? Burada mantar yok ki.
Var var.
Önünde mantar sağında. Bak karşında.
Hayır.
Yok abi gitme abi gitme. yüz beşten mantar.
Ah şu bir kasmasa.
Bak bak. Sıkıyor birileri.
Bilgisayar kasıyor abi, çıldıracağım.
Aynen hangarın oradalar ya herhalde.
Neredeler?
Benim şu an
Hangar orada değil abi.
Aa sağda ya, mantarda.
hangarda hangarda.
Mantarda.
Mantarın orada işte aynen.
Mantar mantar.
Aa evde evde.
Hangi evde?
Ha mavi çatılı evde solda.
Vurdum iki tane. Vurdum mavi çatılı üç katlı evde. Vurdum iki tane, içeriye geçti bandaj basmaya. Allah'ın kamili seni. Abi hepiniz beş elli altı mı kullanıyorsunuz la?
Bak bak sıkıyor hala. Aynen.
Niye öyle bir çılgınlık yapıyorsunuz ki?
Ben şarkı.
Bende keleş de var.
Ya bana beş elli altı atsaydınız, ben size keleş falan atsaydım ya. Mantarda da adam var. Sniper'lı adam mantarda.
Vurdum bir tane. Ona da bir tane vurdum. Ya beş, ben keleşle sıkamıyorum. Keleş çok sıkıyor. Bak Gökhan birisini aldı.
Ha, benim düşürdüğüm aldı o galiba. Hani
Senin, senin düşürdüğün düşmemiş tamam mı?
bana kill geldi.
Allah, adam mantarda niye sıkmıyorsunuz? Kafasını çıkartıyor sürekli.
Abi dürbün yok, göremiyorum ki.
Ben evdekini
Gel atayım sana dört x.
Neredesin abi?
Arkandayım.
Arkamda.
evdekini düşürdüm. Evdekini düşürdüm.
Al.
Eyvallah.
Mantardakine de headshot attım. Geri kaçtı. Evdekini düşürdüm abi.
Abi çok arkanıza bakmıyoruz hiç ya. Ben arkaya bakayım biraz istiyorsanız şöyle. <clears throat> Ve safe'de değiliz gençler. Haberiniz olsun. bir dakika elli saniyemiz var.
Yakında.
Ay, yakında çatışıyorsunuz işte şimdi çatışmaya dalıp safe'i unutacağız.
O adam o adam arkadaşını kaldırmaya gitti abi.
Bırak o öyle yapsın.
Galiba. Düşürdüm evdekini. Muhtemelen kaldırmaya gitti.
Skype kullanmıyorum. Skype'ı yaklaşık bir on sene kullandım da artık Skype iş yapmıyor ya.
Abi bence biz safe'e gidelim. on sene.
Yani Discord yokken Skype kullanıyorduk sürekli ya arkadaşlarla. O daha güzel oluyordu. Onda ek- ekran paylaşımı falan da var onda.
O hala şeyde, mantarda. Aynen. Hala mantarda adam var abi.
Aa bak önünde.
Vurdum iki tane. Oha abi, adam ölümsüz ya.
Ben de vurdum. Ben de vurdum bir tane.
Yok adam ölümsüz abi, yok. Abi kask mask patladı artık ya. O çelik yelek patladı artık ya. Sen nasıl yaşıyorsun hala ya? Hala daha çıkmış oradan ateş etmeye çalışıyor ya beyinli mıncırladığım.
Gel gel, zaten gelecek bu tarafa doğru.
Ben gidiyorum zaten Seyfi abi.
Safe'e girip o adamları bekleyelim ya.
Burada hangarlı evin orada da adamlar olabilir. Dikkat edin sol tarafınıza biraz gençler, şu tarafta.
Vardır da.
Tadaima. Su sayma.
O yamyam sıkıyor mu abi?
Aha evde evde.
Hangi evde?
Vurdum bir tane. O mavi balkonlu evde gene. Mavi çatılı balkon nereden çıktı?
Kalktı gitti.
Aynen. Abi onlar seyfe gelecek mecbur. O adamları vururuz bile biz. Onlar aşağı iniyor şu an.
Abi önümüzdeki N'deki evlerde adam durdu. Boğaz'da.
Oha headshot. Oha düşürdüm sonunda ya. Oh be, mantardaki adamı düşürdüm sonunda headshot'la ya. Yavşak herif. Öl artık lan.
Abi N'de adamlar var.
Abi onlar öyle yapsın o zaman.
North. O evlerde.
Aynen arkamızdaki evdeler.
Bunlar.
Abi bunlara odaklansak biz bunları alırız ya.
Aa öldü adam. Vurduğum adam öldü. Arkadaşları kaldıramadı onu. Geber pislik. Sıkmaya korkuyorum işte, sıkarım mermisi bitecek. Keleşle bu kadar rahat sıkamıyorum ya. Böyle seri sıkamıyorum.
beş elli altı atayım abi gel.
Fazlaysa at bir otuz altmış tane falan ya. Yoksa kalsın ama.
Gel gel.
Musa abi safe geldi.
Yok iki iki yüz
Gelin isterseniz.
Tamam.
iki yüz tane var.
Ama dibimiz zaten safe lan, dur. Gireceğiz. Şu adamlara bakıyorum.
Adamlar gelecek mecburen.
En azından birini daha vursak bizim için kar kardır, ne kadar adam vurabilirsek. Onlar onlar militadan militadan gittiler abi onlar.
Adamlara bak la, yürek yemişler, çıkmıyorlar.
Onlar çıktı, şu taraftan dolanarak gidiyorlar şu an. Şurada şurada bir yerdeler muhtemelen. <clears throat> Neyse girelim hadi safe'e ya.
O motor geçiyor nereden? Mantara girecek sanırım. Durdu. Edemiyor.
Aa mantardalar. Sağımızdaki Northeast'teki mantardalar.
Aynen ben de onu diyorum abi. Bana sıktı. Üç kez vurdum o adamı.
Ölme.
Üç kez vurdum abi mantarın aşağısındakine. Biri mantarın içinde, biri aşağısında.
Abi aşağı inşallah arkamızdan gelmezler. O kadar dayanabilirler mi bilmiyorum da. Elektriğe. Bayağı da bu üçüncü elektrik yani üçün.
Aa iniyor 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 aşağı iniyor aşağı iniyor. Mantarın arkası var.
Aynen arkasında o aşağıya girdi muhtemelen. Yo girişi aşağı girişi sağ taraftaymış lan.
Yo aynen büyük ihtimal öyle.
Arkasındadır aynen. Allah yiyorum.
Aa.
Bak.
Susturucuyla yiyorsun abi.
Bak motora binecekler.
Geldi geldi. Düşürdüm, arkamızda lan adam.
Vay anasını ya, helal olsun.
Öldü.
O da öldü.
Nereden bana bir yana sıkıyorlar.
Ben şuna bir bakayım hemen.
Abi mantarın dışı, seyfin dışına kaldık.
Abi North East adamlar var. Bana göre North... Adamlar değil de bir adam var. Yok adamlar.
Abi kim sıkıyor böyle? Oha ölüyorum.
Sağından Mantarda işte mant mantardan sıkıyorlar mantardan.
Abi oradan bana oha.
Mantarın... Hayır abi mantarın şeyinde de adam var. Sol üstünde bize göre. Orada da adamlar var.
Abi bu adamda sniper vardı herhalde ya. Bunu bir almak istedim ben.
Araba geliyor.
Aynen önümüzde. Önümdeler.
Arkadan geliyor.
Neyse.
Seyfin içinden çıktı adamlar.
Aynen.
Aa bak mantarda gelir gitti de gidiyor ha.
Dur dur abi dur. Gitsinler bırak.
Sola doğru gidiyorlar.
Şunu çıkart. Ben şu adamdan...
Önünde, önünde, önünde lan. Ha, Musa önündeydi adam.
Nerede be?
Abi iki yüz kırk iki yüz elli beş arası.
Sağında, sağında. Bak yolda, yolda yürüye yürüye gidiyordu.
Aynı arkası.
Abi bırak gitsin ya.
iki yüz elli beş tarafında.
Dur ben elektrik yiyorum burada. Adamı lootlayacağım diye sen orada şey var diyorsun.
Abi safe geliyor.
Tamam dur.
Safe gene küçülüyor Musa.
Oha, oha.
Allah kahretsin.
Koş Hamza, koş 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 koş.
Silah at arkaya silah.
Solunda adam.
Abi kar doksan sekiz aldım. sekiz x falan var da.
Orada.
Yetişebilirsem eğer güzel olur da. Zor gibi.
Kitin varsa bas çabuk.
Dur abi. <clears throat>
Ben yetişeceğim galiba da.
Ben de yetişirim de kit basacağım.
Ben de geliyorum.
Kit bas hemen.
Önüm, önümüzdeler.
Of önümde adamlar fena bir çatışıyor.
Evde adam yoktur inşallah.
Tamam boostladım hem.
O tepede adamlar abi. Abi böyle bir şey yok.
Nerede oğlum bu safe ya? Adamlar tepede harbi.
Aynen.
Sıksak sıkarız da. Safe'e girmemiz lazım.
Abi sıkmayın sıkmayın. Safe'e girelim. Arkalayacağız şimdi onları.
Oğlum.
Musa kit bas kit. Kit bas.
Abi dur kit bas bas da. Niye bu kadar çok gitti be?
Alır öldürsün. Safe zamanı şey oldu ya.
Yok gene öleceğim ben, yetişemeyeceğim ya gençler. Beni lootlayın gelin. sekiz x falan var.
Gelirsin ya abi gel.
Yok abi iki tane kit var, başka kitim yok, yetişemeyeceğim. Ay şuradan düşersem Hamza beni kaldır, gel gel. Hamza. Hamza az sağına doğru gel. Gel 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 gel. Bak ben burada düşeceğim, beni kaldır.
Düşmeyeceğim lan.
Aa zıplayarak düşmedim. Hemen bana kit at.
Abi sağ
Kit at, kit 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 at. Varsa bir tane kit atın.
sağımızda adamlar var. Sağımızda adamlar var abi. Söyleyeyim mi?
Tamam tamam.
Yatamıyor. Karakter.
Ya yatma, kit at bir tane git.
Bas çabuk.
Lan zıplaya zıplaya çıkmasam var ya düşüyordum ha. <laughs> O hızı öyle yapınca hızlı çıkıyor.
Vallahi ölüyordum. Safe sizin orada.
O kadar enerjim de var. Bastım full boost'u geldim.
Musa kayıyor lan aşağı doğru.
Yok ya sabit duruyorum. Sen de öyle gözüküyordur da dur.
Olabilir. Safe'den çıkacaksın resmen.
Hadi ya. <laughs> Dur sekiz x'i de takayım son parçasını. Heh. Aa sniper var lan bende, susturucu. Yeah baby. Gelin bakalım. Neredeler?
Oha, Kar doksan sekiz ucuna bak.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Abi önümde adam. Sıçtım ağızlarına.
Dur geldim.
Adamlar siste bak, siste aşağı gidiyorlar, siste siste.
Aynen. Çok az canlar abi. Bayağı gömdüm adamları.
Kit basmışlardır Hamza.
At lan şu bombayı. Daha yeni gömdüm.
Musa abi.
Heh.
Musa abi neredesin Musa abi?
Dur ya.
Arkanda hemen.
Bütün şeyim dağıldı benim, konsantrasyonum.
Durun bir dakika. Geldim. Neredeler abi?
Northeast tarafından, otuz Northeast tarafından.
Abi ben göremiyorum ki kimseyi de.
Tepede
Birini düşürdüm.
sekiz çok abi. sekiz çok. dördü tak.
Yok abi.
otuz.
Dalga geliyor, dalga geliyor, dalga geliyor.
Abi gene mi ya? Lan bir dur da bir, bir kesecek bir şey var ya.
Allah'tan yakın.
Bir fırsat ver de kesek.
Abi sağımızda adam çok az canı var ha.
Allah ölsün gebersin Hamza, ne yapayım ya.
Oğlum kit basmıştır.
Ben girdim vallahi seyfe.
Seyfe girdin. Arkamızdaki adamlar öldü mü?
Ölmedi.
Bak o çukurun oradalar. Bizim geçen yattığımız çukurun oradalar onlar.
Hmm. Aha adam var aşağıda.
Nasıl bulacağız abi onları? Aşağıda adam, aa, öldü. Tamam bırak onu, bırak, o öldü abi.
Oo ne koydum ama gördün mü Kaan?
Abi nasıl ölmüyor abi onlar? Ben anlamıyorum ya.
Düştü.
Adamlar bize bir tane koyuyor, ölüyoruz biz.
Aldım.
Helal Hamza, helal helal helal.
Geber.
Abi şunun adam.
Bak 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 teki de burada, bak bak Kaan görüyor musun?
Aynen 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 aynen. Kafasına. Kafasına vur. Aa.
Oha öldü. Tekmiş adam.
Öldü mü? Ha tamam.
Aha.
üçe ikisiniz.
Baba baba yine yedi kill. Baba yine yedi kill.
Nerede Gökhan?
Gökhan kime sıkıyorsun Gökhan?
Ara, arabanın, or arabanın orada benim öldürüp benim adam da öldü.
Aha.
Ha bak.
Araba sıkıyorum, araba patlasın diye de. Vurdum bir el.
Ben de vurdum ve öldürdüm ya.
Biri biri geliyor.
İşte bu be. İşte bu be.
Helal.
Ne koydum ama.
Adamsınız.